Alerji aşıları e, alerjik olan e, kişilerin e, duyarlı olduğu maddelere karşı e, verdikleri reaksiyonu azaltmak için e, vücudun o maddeleri e, yavaş yavaş e, vücuda enjekte ederek ve dozlarını artırarak e, uygulanması ve e, alerjilerinin ortadan kaldırılması için yapılan aşılardır. Alerji aşıları e, alerjik rinit veya e, halk arasında saman nezlesi denilen e, hastalığı olan veya e, alerjik astım e, teşhisi olan e, kişilere uygulanıyor. E, alerji e, aşıları e, iki tür e, uygulanabilir. Cilt altı veya dil altı e, şekilleriyle uygulanır. Alerji aşıları e, uzun süre ilaç kullanması gereken e, alerjik kişilerin ilaç kullanımını azaltmakta ve e, belki ömür boyu hiçbir daha ilaç kullanmalarına gerek kalmayacak şekilde tedavi etmektedir. Alerji aşısı kişinin alerjik olduğu maddeyi e, doz artırarak verilmesi şeklinde yapılıyor. E, bu nedenle o kişi maddeye duyarlılığından dolayı doz sonrasında alerjik reaksiyon gösterebilir. Ancak bu kontrollü ve e, doktor takibi altında yapılırsa bu komplikasyonlar e, en alt oranda, en düşük oranda görülür.